Kur'an'ın 32. suresi olan Secde Suresi 30 ayettir. Bu sure insana hem yaratılışını, hem hayatın amacını, hem de secdenin kalpteki yerini hatırlatır. Sure güçlü bir cümleyle başlar. Bu kitap alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Yani Allah insanı doğrudan kendisine çağırıyor. Secde Suresi insanın yaratılış yolculuğunu anlatır. Topraktan başlayan bir hayat, sonra bir damla su, sonra şekillenen bir beden ve en sonunda Allah'ın ona ruh üflemesi. İnsanın değeri işte burada ortaya çıkar. Bir avuç toprakken Rabbin dokunuşuyla hayat bulan bir mucize. Sure dünyanın geçici olduğunu vurgular. Oyun ve eğlenceye benzeyen bir hayat ama secde edenlerin menzili ebedidir. Çünkü secde insanın alçalırken yükseldiği andır. Kibir kırılır, kalp parlar, ruh huzura kavuşur. Secde Suresi müminlere büyük bir müjde verir. Onları hiçbir gözün görmediği nimetlerle ödüllendireceğiz. Bu sabreden, gece dua eden, Allah'a teslim olan kulların gizli mükafatıdır. Sure, ayetleri inkar edenlerin halini de anlatır. Hakikati duyup görmezden gelenler olur. Ama dönüş kapısı kapanmaz. İsteyen için yol her zaman açıktır. Ve son gerçek, bir gün herkes Allah'ın huzuruna toplanacak, hiçbir secde unutulmayacak, hiçbir iyi amel kaybolmayacak. Bu dünya biter ama secde edenin izzeti Allah'ın katında sonsuza kadar sürer. Rabbim secdelerimizi kabul eylesin, kalplerimize huzur, yollarımıza nur versin. Devamı için abone olmayı unutma.